Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before.
Herkese merhaba arkadaşlar. İki Utangaç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için yaptığımız Kiev Vlog serisine devam ediyoruz. Bugün de ya internette mesela yazıyorsunuz, Kiev gidilmesi gereken yerler diye yazıyorsunuz. İlk 3 sırada burası çıkıyor. Biz de gelelim size burayı gösterelim istedik. Çok güzel fotoğraflar çekebileceğiniz bir yer burası ve tarihi de çok önemli. Birazdan videonun içinde size ondan da bahsedeceğim. Bugün Rodina Mat'a geldik. Anavatan heykeline geldik. Burası Kiev için çok önemli bir yer. Arkamda görmüş olduğunuz gibi çok da güzel bir heykel var burada. Size buranın tarihinden bahsedeceğiz, fotoğraf çekebileceğiniz yerleri göstereceğiz ve elimizden geldiğince güzel görüntüleri size sunmaya çalışacağız. Umarız videoyu beğenirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Anavatan heykeli çok büyük bir alanı kaplıyor. Ya içinde hem açık müzeler var hem de kapalı şekilde olan müzeler var. Mesela arkamda görmüş olduğunuz açık bir müze ama küçük bir kısmı da kapalı. Burada Sovyetlerin kullandıkları tanklar, uçaklar ve askeri araçlar sergileniyor. Bunun içeri müzesi de var. İçeri kısmında da müze var. Burası herkesin görebildiği kısım. Tanklar yoldan yürürken görebilirsiniz. Fotoğraf çektirebilirsiniz. Bütün tankların yanında tarihi yazıyor, kaç kilo olduğu yazıyor, hangi savaşlarda kullanıldığı yazıyor tek tek. Buraya gelirseniz de bunları görmeyi unutmayın.
Tell me you've been here before. Tell me, tell me, tell me you've been here before. Tell me, yeah.
Hava çok sıcak ya. Acayip sıcak ya. Ama biz sizler için uğraşıyoruz işte. Videoyu beğenmeyi unutmayın aşağıdan.
Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. Tell me where you came from. This doesn't make sense at All. You've been by my side all along. Feels like we've been here before.
Demiştim size burada ücretli müzeler de var diye. Arkamda görmüş olduğunuz bir açık hava savaş müzesi. İçinde uçaklar var, tanklar var, savaş aletleri var, savaş araçları var. Girişlerde öğrenci 10 grivna, tam ise 30 grivnaymış.
Tell me, tell me, tell me we've been here before. Tell me, tell me, we've been here before. Deja vu is taking over. I know you from some other world. Someone wake me up from this dream, 'cause everything is not as it seems. Deja vu is taking over.
Evet, şimdi size biraz buranın tarihinden bahsedeyim. Burası arkamda görmüş olduğunuz heykel, Sovyetlerin Nazilere karşı kazandığı savaşın anısına yapılmış bir heykel durumunda. Tam olarak 102 metre yüksekliğinde ve dünyadaki en uzun heykellerden birisi konumunda şu anda. Görmüş olduğunuz gibi elinde bir kılıç tutuyor. Yani o kılıcın uzunluğu daha da fazlaymıştı ama Pechersk Lavra'daki katedralin üstündeki haç işaretinden daha yüksekte olmaması gerektiğini düşünmüşler ve kılıcın belli bir kısmını kesmişler. Şu anda daha da kısalmış uzunluğu. Pechersk Lavra'daki kilisenin uzunluğu daha da yüksekte şu anda. Dini açıdan böyle düşünmüşler, böyle olmasına karar vermişler. Buranın uzunluğu 102 metre, ondan bahsetmiştim. Mesela bunun elinde tuttuğu kılıcın ucuna çıkabiliyorsunuz. 200 grivna vererek fazladan mükemmel bir manzaraya sahip olabiliyorsunuz. Şu anda kapalıymış Covid dolayısıyla. O yüzden size gösteremiyoruz maalesef. <laughs> Ya buraya gelirseniz eğer burada çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Onun garantisini size vereyim. Oraya çıkmanıza da gerek yok. O 200 grivnayı vermenize de gerek yok. Ha, buraya gelirsiniz. Birazdan size göstereceğiz. Çok güzel bir manzarası var. Nehri görebiliyorsunuz. Neredeyse bütün Kiev ayaklarınızın altında. Onu görebiliyorsunuz. Sola bakıyorsunuz. Pechersk Lavra'yı görüyorsunuz. Kiev'in en önemli dini merkezlerinden birisi. Bu arkamda görmüş olduğunuz Rodina Mat Kiev'in neredeyse her yerinden görünüyor. Yani muazzam bir yapı durumunda Kiev'de. O yüzden en çok gelinmesi gereken yerlerden birisi durumunda. Evet, hemen Anavatan heykelinin aşağısında da 2. Dünya Savaşı Müzesi var arkamda görmüş olduğunuz gibi. Ya buradan buraya geliyorsanız 2. Dünya Savaşı Müzesi'ne kesinlikle girin. Ya içeride çok farklı duygular yaşayacaksınız. Ya içeride askerlerin kişisel eşyaları var. Farklı yazışmalar var. Birbirlerine yaptıkları yazışmalar var. Ailelerinden gelen mesajlar var, mektuplar var. Yani çok duygulandırıyor insanı. Ya bir yandan da hani Nazilerin yaptığı kötü şeyleri de görebiliyorsunuz içeride. İşte insan kemiklerinden yapılma sabunlardır, çeşitli işkence aletleridir.
Nasıl insanlar kendilerini kötü hissetmişler, nasıl durumlarda kalmışlar. Bunların hepsini buraya gelirseniz görebilirsiniz. İçeride girerseniz üst katta da bir fotoğraf galerisi var. Orası da insanı gerçekten çok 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 duygulandıran bir kısım. İçeri girip size göstermek istemedik. Hani hem kameraya izin verilmiyor kolay kolay, hem de kendiniz gelirseniz görmeniz daha çok sizi etkiler, daha çok etkilenirsiniz diye düşündük. Buraya geliyorsanız 2. Dünya Savaşı Müzesi'ne girmeyi unutmayın. Hemen Anavatan heykelinin aşağısında. Buraya geliyorsanız buraya da bir uğrayın. Neler yaşanmış onları da görün.
By my side all alone. Feels like we've been here before. Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. We've been here before. Tell me, tell me, tell me we've been here before. Tell me, tell me, we've been here before. Deja vu is taking over. I know you from some other world. Someone wake me up from this dream, 'cause everything is not as it seems. Deja vu is taking over. I know you from some other world. Someone wake me up from this dream, 'cause everything
Biraz önce gördüğünüz heykellerde Sovyetlerin Nazilere karşı kazanmış olduğu savaşta rol oynayan askerlerin anısına yapılmış bir heykeller grubu, heykeller bütünü.
A few moments later.
where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before.
Buranın manzarası çok güzel ya. Buraya kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum ben. En içten dileklerimle. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bugün de size özel yaptığımız Kiev Vlog serisinden, Kiev'de gidilebilecek yerlerden, nereleri görmelisiniz, nerelere gitmelisiniz, bunu size göstermeye çalışıyoruz bu serimizde. Bugün de sizler için Anavatan heykeline geldik. Kiev için en önemli ve en kaliteli yerlerden birisi durumunda. Cidden kaliteli dedim, evet kaliteli. Kaliteli yerlerden birisi durumunda. Çünkü Kiev'in her yerinden görünüyor burası ve çok önemli de bir tarihi var buranın. Buraya geliyorsanız eğer Kiev'e, buraya gelin. Burada fotoğrafınızı çekin ve aşağıdan 2. Dünya Savaşı Müzesi'nden de tarihe tanıklık etmeyi unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ve en önemlisi de eğer gitmemizi istediğiniz yerler varsa, farklı şeyler görmek istiyorsanız bize fikirlerinizi yazın. Biz bunları dikkate almaya çalışıyoruz. Sizlerin istediği şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Onları da yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizden bu kadar.